Ücreti ödenmeyen işçi iş görmekten kaçınabilir mi? İş Kanunumuzun 34. maddesinde ödeme gününden itibaren 20 gün içinde mücbir bir neden dışında ücreti ödenmeyen işçinin iş görmekten kaçınabileceği belirtilmektedir. İş Kanunumuza göre işveren tarafından işçinin ücreti kanun hükümleri veya sözleşme şartlarına uygun olarak hesap edilmez veya ödenmezse bu sebebe dayanmak suretiyle istifa eden işçi iş yerinden ayrılırsa işi kendi bırakmış olsa dahi kıdem tazminatına hak kazanacaktır. Ücretin hiç ya da bir kısmının ödenmemesi bu konuda önem arz etmemektedir. Ücret dışında ikramiye, prim, yakacak yardımı, giyecek yardımı, fazlamesai, hafta tatili, genel tatil gibi alacakların ödenmemesi durumunda da işçinin haklı fesih imkanı bulunmaktadır. Ücreti ödenmeyen işçinin işten kaçınması bir hak olarak düzenlenmiş ve aynı zamanda bu hakkını kullanan işçi güvence altına alınmıştır. Bu kanuni güvence hükmüne göre iş görmekten haklı olarak kaçınan işçinin iş sözleşmesi bu hakkını kullandığı için feshedilemez. İşçi yerine başka bir işçi alınamaz ve bu işler başkalarına yaptırılamaz. İş görmekten kaçınabilmek için koşullar. Şartlar şunlardır. 1. Hak edilen ve muaccel hale gelmiş ücret alacağının tümü yahut büyük bir kısmı ödenmemiş olması gerekmektedir. 2. Mücbir sebeplerin varlığı sebebiyle ücretlerin ödenmemiş olması gerekmektedir. Yani işveren zor durumda kaldığı, yani mücbir sebep çok zor bir durumda kaldığı sebebiyle bu ücreti ödememiş olması gerekmekte. 3. Ücretin ödenmesi gereken günden 20 gün geçmiş olması gerekir. İş görmekten kaçınmak için bu ödeme gününden itibaren 20 günün geçmesi gerekmektedir. Tüm bu sebeple şartların sağlandığından emin olduktan sonra söz konusu hak kapsamında çalışılmaması çeşitli uyuşmazlıkların önüne geçecektir. İş görmekten kaçınma usulü nedir? İş görmekten kaçınma hali ve nasıl uygulanacağı kanunda açıklanmamıştır. İşçi, işverene bildirmek kaydı ile iş yerine gelmeyerek, gelse dahi işe başlamamak şeklinde bir davranış ortaya koyarak iş görmekten kaçınma hakkını kullanabilir. Uygulamada genellikle önerilen yöntem ise işçinin işvereni ya da vekilini haberdar ederek belirli bir tarihten itibaren kanuni hakkını kullanmasıdır.
Önemli belirtmek gerekir ki yazılı şekilde ispat hakkınızı kullanabilmeniz için yazılı şekilde bunu bildirmeniz önem arz etmektedir. Yani telefonla arayıp söylemeniz de bu olabilir. İspat herhangi bir kanunda bir geçerlilik şartı yok. Ancak yazılı olarak, yani mesaj atarak bunu bildirmeniz sizin yararınıza olur. Bunun haricinde işçinin yazılı bildirim ile iş görmekten kaçındığını bildirmesi halinde işe devamsızlıktan sayılmayacaktır. Fakat ücretinin ödenmesi halinde derhal işe geri dönmesi gerekmektedir. Bilindiği üzere işverenin işçinin ücretini zamanında yatırması kanuni yükümlülüğüdür. Kanuni yükümlülüğünü yerine getirmeyen işverenin işçiden yükümlülüklerini yerine getirmesini beklemesi anlamsız olacaktır. Bunun yanında ücreti ödenmeyen işçinin iş görmekten kaçınma halini işverenin inisiyatifine bırakılması düşünülemez. Bunun yanında ücretini alamayan işçilerin farklı işlerde çalışması da engellenemediği gibi haklı neden fesih sebebi de oluşmaz. İş görmekten kaçınmanın hukuki sonuçları. İş görmekten kaçınma hakkının düzenlendiği İş Kanunu madde 34'teki iş görmekten kaçınma hakkının kullanılması halinde aşağıdaki sonuçlar doğar. 1. Kanuni imkanlar kapsamında toplu olarak iş görmekten kaçınma davranışı grev teşkil etmez. 2. Kanunun uyardığı şekle ve koşullara uygun bir biçimde iş görmekten kaçınma hakkını kullanan işçinin iş akdi haklı sebeple feshedilemez. 3. İş görme borcundan kaçınan işçinin yerine onun işlerini yapması için yeni işçi alınamayacağı gibi işçinin işleri de başkasına devredilemez. Yani gördürülemez. İş görmeden kaçınma konusunda merak edilen diğer bir husus ise çalışılmayan süre için ücret talep edilip edilmeyeceğidir. Bununla ilgili bir Yargıtay kararı var. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin 10.02.2005 tarih 2004'e 13.259 esas, 2005'e 3782 karar sayılı kararında işçinin ücretinin ödeme gününden itibaren 20 gün içinde mücbir bir neden dışında ödenmemesi halinde işçi iş görme borcunu yerine getirmekten kaçınabilir. Bu süre içerisinde ücret ödenmesi uygulaması yapılacağı yasa tasarısında düzenlendiği halde TBMM'deki görüşmeler sırasında bu düzenlemeler yasa metninden çıkarılmış ve bu suretle yasama organı başta geçen bu sürede ücret istenemeyeceğine dair iradesini açıkça ortaya koymuştur. Yani 34. maddenin bu düzenlenmesine göre işçinin iş görme borcunu yerine getirmekten kaçındığı bu sürenin ücretini işverenden talep etmesi mümkün değildir. Zira işçinin çalışmaması kendi iradesiyle oluşmuştur. Açıklanan bu nedenlerle davanın reddi gerekirken yazılı şekilde kabulü hatalı olup bozmayı gerektirmiştir yazmaktadır. Ben bu Yargıtay kararına katılmıyorum. Çünkü burada işçinin herhangi bir kusuru olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta herkes çalışmak zorunda. Herkesin ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçlar doğrultusunda sırf iş yerinde belli bir süre mücbir sebeple ücretin ödenmemesi karşılığında herhangi bir hakkaniyete uygun bir ücret en azından verilmemesi bence hukuka aykırı. En azından bir denkleştirme yapılmalı. Yani o zaman ücret ödenmediği için yani hangi süreye kadar, nereye kadar işçi bekleyecektir? Bu da muallak bir durum. Hukukta, kanunda herhangi bir net bir düzenleme de yok. Burada işçinin korunması gerektiğini düşünüyorum. En azından belli bir oranlama yapılarak tam geçen sürelerin ücreti ödenmeyen sürelerin tam ücreti olmasa bile denkleştirme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak işçi zaman kaybına uğramıştır. Aynı zamanda da ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çekecektir bu geçen sürede alamadığı ücret sebebiyle. Çünkü iş sözleşmesi devam etmektedir. İşverene bağlıdır ve ancak işverene bağlı bir şekilde ücretini alabilecektir. Ücret hakkı sadece işverenle bağlı olduğu için işveren arasındadır.